XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda dünya yok etme oyunu oynuyoruz. Dünya yok etme oyununa mükemmel bir güncelleme gelmiş XO ailesi. Yani bakın bizim mal dünya hala aynı dünya ama gelen güncelleme harika. Bir kere XO ailesi öncelikle artık gezegenlerdeki nüfusu buradan bu üst tarafa almışlar. Artık bakın orada yazıyor 8 milyar nüfus dünyada. Ve yepyeni bir sürü gezegen gelmiş. Bakın XO ailesi şimdi açtım. Burada böyle farklı farklı galaksiler var. Değişik değişik acayip gezegenler var. Hani hiç bilmediğimiz çok zorlu gezegenler gelmiş. Ama XO ailesi öyle bir şey gelmiş ki, bakın öyle bir şey gelmiş ki. Jüpiter mi? <laughs> Hayır hayır. Satürn mü? <laughs> Hayır hayır. Tabii ki XO ailesi Güneş. Şuna bakın. Resmen XO ailesi oyuna güneş gelmiş. Bildiğimiz gökyüzünde parlayan güneş gezegen olarak oyuna gelmiş. Sonunda güneşle kapışabiliyoruz. Ama güneş ne kadar güçlü bunu bilemiyorum yani.
Gene mi geldin lan sen?
He geldim lan, ne olacak?
Oğlum bak geliyorsun geliyorsun, seni tokatlayıp geri yolluyorum. Gene geliyorsun ya.
<laughs> Sen mi tokatlıyorsun lan? Bak vallahi yollarım füzeleri ha.
Tamam tamam anam.
Unuttun galiba benim senden çok daha manyak olduğumu.
Ha ha ha. Evet benden manyak olabilirsin ama ondan asla.
Ondan mı? O kimmiş lan?
Tam arkamda duruyor.
Tam arkanda mı bakayım? Ne oluyor? Kim var? <gasps> Lan güneş!
Selamünaleyküm. He benim, ne olmuş?
Oha XO ailesi. Bu yeni güncellemedeki gezegen.
Ne oldu lan, korktun mu?
Lan ne korkacağım? Ben ki ben. <laughs> Yok etmediğim gezegen mi kaldı? Güneş kimmiş?
Güneş bir kere sıradan bir gezegen değil ki. O bir yıldız.
Nasıl yani?
Onu asla yok edemeyeceksin. O senden daha manyak. Daha manyak. Daha
Benden
Daha mı manyak? Bu imkansız. Şimdi görecek o güneş. Hemen XO ailesi seçiyorum buradan güneşi. Bakalım kimden manyakmış, şimdi o görecek. Hadi bakalım gelsin güneş. Aha lan bu parlıyor. Ateşler çıkıyor üstünden.
Ne yapıyorsun lan?
İyiyim güneş. Ama seni yok edeceğim.
<laughs> Ben bu alemdeki en manyak gezegenim. Benden manyak yok lan. Sen kimsin?
Bak ben daha manyağım diyorum. Daha önce artistik yapanların hepsini geberttim. Seni de gebertirim bak.
Beni kimse gebertemez kardeş. Ben güneşim.
Demek öyle. O zaman XO ailesi önce şöyle güzel bir ışın sıkayım bakayım güneşe şöyle, evet.
ışın taraması.
Brrr. Bay bay güneşçik. Of, XO ailesi şuna bakın. Resmen güneşin üzerinde şu an bombalar yağdırıyorum.
<laughs> Gıdıklandım.
Lan ne oluyor? <gasps> XO ailesi iyileşti lan güneş. Oha. Güneş gerçekten çok zorluymuş.
Beni yok edemeyeceğini anladın galiba. Ben daha manyağım demiştim.
Lan bir sakin ol, daha minicik lazer sıktım. Hemen ben daha manyağım diyorum. Ben daha manyağım, ben. Bende daha çok lazer var. Mesela bak, mega ölümcül kırmızı lazer. Hop sıktım. Hadi bakayım. Of, büyük patlama. Hadi bunu da eleştir lan. Bunu asla eleştiremezsin.
<laughs> Güneş güçlerim çalışın.
Lan bunu da iyileştiriyor. Bak bak kapanıyor delik. Dur dur bak iyileştirme, tamam bekle.
Tamam hadi bekliyorum.
Geçtim lan.
Kandırdım.
<laughs> Mal ya.
Belki mal olabilirim ama en manyak benim diyorum. Güneşim lan ben.
Yani söyle şimdi ben buna füze sıkınca, lazer sıkınca falan bu iyileşiyor. O zaman direktman bunun için delik açsam belki işe yarayabilir. Hadi bakayım. En güçlü lazerimi seçiyorum XO Ailesi. Bakın aha bu. Ölümcül mavi lazer tek sıkışta gezegenin içinden geçer. Vuruyorum bakalım.
Dur dur onu vurma.
Lan yürü git. O zaman kabul et benim daha manyak olduğumu.
Lan yürü git.
O zaman al lan bunu. Hop sıktım XO Ailesi. Boom. Of bakın şu an resmen delik açtık. Resmen şu an delik açtık güneşte, görüyor musunuz? Bakın XO Ailesi döndürüyorum, delik açtık. Lan ne oluyor? Delik kapanmıyor değil mi? XO Ailesi delik kapandı. Oha deliği bile iyileştirdi.
Ha ha ha.
Ulan artist seni, şimdi senin için bitti. Farklı bir taktik denemeliyim. O zaman XO Ailesi buz sıkacağım. Mantıken güneş ateşten yapılmış. Yani buzunu dondurabilir. Hadi bakayım buz sıkıyorum. Bay bay güneşçik. Of. XO Ailesi'ne bakın, buz manyak gibi deliyor. Hop ortana bak, vallahi delik açıyorum böyle ha. Ne oldu?
Buz bana bir şey yapamaz. Buzu eritirim.
Oh lan vallahi bir şey yapamadı ya. O zaman XO ailesi bize daha ölümcül bir şey lazım. Uzay sinekleri. Saldırın bakalım. Hop.
Bzzz, yok edin.
Hadi bakayım yok edin oğlum. Of işte bu, işte bu, aferin. Hadi bakayım. XO ailesi şu an resmen devasa uzay sinekleri güneşi yiyor bakın.
Ay anam gıdıklandım. Vallahi gıdıklandım.
Lan sinekler durun, kaçmayın.
Bzzz, geçin, bu çok güçlü.
Lan kaçmayın, çok güçlü falan değil ya. XO ailesi altı üstü ateşten bir gezegene, pardon yıldıza saldırmaları gerekiyor. Niye korkuyorlar bu kadar ya? Uzay ejderhası saldır oğlum.
Yok ediyorum efendim.
Oğlum bak hadi bak, senin tek ümidimsin lan, çok yavaş gidiyorsun oğlum ya, bu ne?
Ne yapayım lan? Anca bu hızla gidiyorum.
Lan tamam sakin ol. Yeter ki sen gebert de şu güneşi, tamam hadi. Hadi bakayım. Uzay ejderhası vur. Of XO ailesi bakın içine ateş üfleye üfleye giriyor.
Bu küçük böcek mi beni gebertecek? Ha ha, onu yutuyorum.
Anam dur, ejderhayı bırak lan bari. Ulan vallahi yedi ya. XO ailesi bakın ejderhamızı yedi. Bari arkadan çıksın ejderha. Yok çıkamıyor, geberdi evet. Güneş şu an XO ailesi ejderhamızı yedi. O zaman ölümcül uzaylı ruhu çağırıyorum XO ailesi. Bakın uzaylı ruh yumruğu bir koydum var ya, güneş anında bayıltır. Hadi bakayım uzaylı ruh vur oğlum. Vur bakayım. Hop. Boom. Of. XO ailesi şu yumruğa bakın. Ama geber artık. O zaman tamam, madem hala gebermedin, uzaylı solucan saldır. Hadi bakayım bari bu işe yarasın. Geliyor mu uzaylı solucan? Aha XO ailesi bakın orada kaldı uzaylı solucan, şu an gelemiyor. Bakın orada. Kıvrılmış halde duruyor kutu gibi.
Ben korkuyorum.
Lan niye korkuyorsun? Altı üstü güneşe girip güneşi yiyeceksin ya. Hadi bak bir tane daha çağırıyorum.
Yok yok, vallahi olmaz.
XO ailesi resmen şu an uzay solucanları korkuyor güneşe girmeye. Bakın bir sağda bir solda var. İkisi de korkuyor şu an. O zaman tamam. Bunu kendim halletmeliyim. Ölümcül delici füze, hadi bakalım saldır oğlum. Bu da olmuyor, tamam. Minik bomba.
Üstüne meteor fırlatayım. Lan bombayı yedi ya. Hadi meteor patlat onu, patlat bakayım patlayacak mı? Gidiyor. Patlatamadı. Hadi Exo. Demek ki bombayı atıp hemen meteor fırlatmam gerekiyor. Bakalım olacak mı? Bombayı şu an bakın attım, 2-3 tane bomba atıyorum böyle bol bol olsun. Meteorumuzu da yolluyorum. Tam ortalarına. Hadi bakayım patlat onu. Patlat güneş. Hadi meteor çok yavaşsın. XO meteor gidene kadar güneş kapattı orayı ya. Daha hızlı yapacağım bakalım, hadi çok hızlı. Tık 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 hop. Bam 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 meteorlar. Hadi bakalım meteorlar hadi. O kadar yavaşsınız ki. Evet yok XO yetişmiyor, asla yetişmiyor yani. Bakın bomba topları içeride kaldı şu an. Güneş onları yutuyor ve yiyor.
Nyam nyam lezizmiş leziz.
Bu ne lan? Aa kartopu XO, kartopu atacağım. Belki bu güneşi söndürebilir.
Evet, hiçbir şey olmadı.
O zaman uzay yıldırımı saldırısı.
Ah gıdıklanıyorum. <laughs>
Ulan ne yapacağım buna ya? XO bakın uzay yıldırımı saldırısı şu an resmen çürüttü ama onu. Bayağı güzel yani, bayağı geberdi. Oha bakın XO canı 160 kalmış şu an.
Lan lan o bilgiye alan inanmayın. Hala çok sağlamım.
Yoksa sen küçülüyor mu lan gittikçe? Dur bakayım sen bir. Kara delik saldırısı yapayım. Hop kara delik onu ye bakayım oğlum. Oh emiyor bak bak bak.
Hayır kara delik olmaz.
Güzel güzel XO mükemmel. Bakın kara delik şu an bayağı götürdü. %4 falan götürdü. Fark ettiyseniz XO bakın güneş çok daha küçüldü şu an. Az önce bayağı büyüktü, gittikçe küçülüyor. <laughs> Bizim bir tane minik bomba duruyor orada. Ona XO şu an vurmaya çalışacağım. Bakayım vurabilecek miyim, patlatabiliriz onu belki.
Sakın patlatma dur.
Lan yürü git, patlattım bile. Hadi oğlum. Of XO bakın patladı. Mega delik diyecektim ama olmadı. Sarı lazer sıkayım bakalım. Hop vallahi. Lazerin rengi XO bakın güneş gibi. Güneşle aynı renk.
Kombin oldu ya.
Lan ne diyorsun, ne kombini?
Uyumluyuz yani.
Lazer lan bu. Ben daha manyağım, anlamıyor musun hala?
Bak pes et ve git artık, anladın mı? Beni asla yok edemeyeceksin.
O zaman bunu yapmak zorundayım.
Ne? Ne oluyor?
Uzay mekikleri saldırın.
Of XO şuna bakın, resmen bir uzay gemisi ordusu gidiyor şu an.
Gelmeyin gelmeyin.
Geliyorlar bile, üzgünüm dostum. Of XO bakın sıka sıka gidiyorlar şu an. Bir sürü minik uzay gemisi. O kadar minikler ki şu an güneşe karşı. Bazı XO bakın güneşe bildiğin girdi böyle, çarptılar ve patladılar. Manyak hasar verdiler, güzel. Ama bazıları kaçıyor bak, gördüm ileri doğru gidiyorlar. Çakallar sizi. Bak XO gidiyorlar. Oğlum kaçmayın lan.
Kaçın kaçın. Çok güçlü.
Lan püh size.
O zaman
Ne oldu, silahlarım mı bitti?
lan ne bitecek? Ölümcül uzay uydusunu çağırıyorum. Hadi bakayım uzay uydusu saldır oğlum. Bak bak şimdi bak. XO bakın sıkıyor ve dönüyor. Resmen şu an böyle güneşi ikiye bölmeye çalışacak ama güneş işte hep iyileştiği için bölemiyoruz. UFO saldırısı yapayım. Hadi bakayım ne olacak.
Ne oluyor lan? <laughs>
Lan minicik vurdu. Bu muydu UFO ya?
Anla artık Alperen. Ben daha manyağım. Bana karşı hiçbir şansın yok. Pes et.
Etmeyeceğim lan. XO ne yapabiliriz? Belki bu işe yarar. Dünyayı fırlatacağım.
Ne dünya mı? O benim kardeşim. O benim kankam.
Yapacak bir şey yok güneş. Seni kankanla vuracağım.
Hayır.
Bay bay dünyacık.
Lan beni niye fırlattın? Lan dünya gelme gelme. Kendi isteğimle gelmiyorum ki, o beni fırlattı. Hayır.
Hadi bakayım dünya çarp onu XO bakın çarpıyor şu an. Çarpma anı. Hop boom of.
Dünya ve güneş XO Ailesi şu an bakın çarpıştı, gördünüz mü? Dünya ve güneş iç içe girdi ve <gasps> güneş dünyayı yiyor. Vallahi yedi lan.
Nyam nyam. Leziz.
Lan insan kankasını yer mi ya?
Ama ben güneşim, ne yapayım, yemek zorundayım.
İnsan teslim olur ya.
Asla olmayacağım, beni yok edemeyeceksin.
O zaman sen şimdi göreceğine de bakayım. Ölümcül bir şey. Bakalım neymiş. Evet göreceğiz. XO şu an iki tane attım. Bakın ölümcül bir uzay uydusu gibi bir şey gidiyor. Acaba ne yapacak çok merak ediyorum. Bir de bir yandan füze sıkayım şöyle. Füzeler saldırın bakayım. Of. XO bir sürü füze gidiyor bak her taraftan. Bir sürü füze minik minik. Ama o kadar ufak patlıyor ki şu an. Ben utandım yani.
Heh, bu neydi lan böyle?
Bu uydular ne yapıyor acaba bakalım. Sıkıyor şu an böyle. Minik minik sıkıyorlar, güzel. Bunlar XO bize yardımcı olurlar. Arada sıksın bunlar. Peki acaba XO ailesi oyundaki en güçlü füze şu an güneşi gebertebilecek mi? Bakalım bunu göreceğiz. Hadi bakalım, sıkıyorum şimdi. Oyundaki en güçlü füze saldır. Ne oluyor? Gitti oraya. Gidiyor hala. Hop.
Sakın patlatma.
Elveda güneşçik. Tuşa XO basıyorum ve patlattım. Boom.
Mega patlama.
Ama oha yine iyileşti. Lan demek şöyle.
Lan yapma artık şu hareketi. Anla artık, beni gebertemiyorsun.
Bu hareketi mi? <laughs> Yapıyorum çünkü şimdi geberdin. Bu sefer XO nükleer füze atıyorum. Bakalım ne olacak. Termonükleer füze. Onu yok et.
Hayır, nükleer füze.
Bay bay güneşçik.
Ben daha manyağım dedim.
Şimdi göreceksin kim daha manyakmış. Patladı onun nükleer füze. Of. XO bakın şimdi patladı şu an.
Bu muydu lan? <laughs>
Sen şimdi göreceksin patlamayı bak. İkinci patlama. Uf. XO ailesi mega patlama oldu şu an.
Mega.
Bakalım güneş geberecek mi? Şu an güneş çürüyor sanki XO. Bakın güneş çürüyor mu? İyileşiyor mu? Birazcık kızardı sanki.
Ne oluyor? Hayır, çok sıcak hissediyorum.
Sen güneşsin ya, sıcak hissetmen normal.
Yanıyorum.
Zaten yanıyor manyak.
Hayır.
XO ailesi geberdi galiba. Ne oluyor lan? Çok kızardı bu. Delik kıpkırmızı oldu bakın. Resmen küçücük oldu şu an ya.
Kendimi iyileştirmeliyim.
Oğlum anla artık, iyileştiremezsin ya. Bu nükleer füze. Ben o deliğe birazcık bomba atayım da sen gör. Oh, dolduralım bombaları. XO şu an bakın resmen bomba yağmuru yapıyorum. Üstüne minik bir kar topuyla patlatacağım. Bakalım olacak mı? Of, içten patlattım resmen şu an. Ama hala hayatta. Ama nükleer füze bile gebertemedik XO ailesi. Bunu şu an ilk defa görüyorum bakın. Daha önce bütün gezegenleri nükleer füzeyle bir vuruşta yok etmiştik. Çünkü XO nükleer füze attığımızda da gezegen kıpkırmızı oluyor ve ısınıyordu, sonra patlıyordu böyle. Ama güneş öyle bir şey olmadı. Galiba yapacak son bir şey kaldı geriye. Kara deliklerin saldırısı. Kara delikler saldırın.
Hayır, hayır.
Of, XO ailesi aynı anda bakın bir sürü kara delik açıyorum. Ve şu an bakalım güneşi emecekler mi aynı anda? Ve güneşi gebertebilecek miyiz? Emin kara delikler, emin bakalım.
Hayır.
Çok küçük oluyor ses bakın. Güneş şu an bayağı küçüldü. %10 kaldı. Kara delik saldırısıyla şu an gebertiyor güneşi. Hadi bakalım. Deli gibi şu anda emiyor. Üstüne bir yıldırım saldırısı. Üstüne dünyayı fırlattım XO ailesi. Yok etmek cidden çok zormuş. Birazcık bomba da yağdırayım. Dünya çarpınca patlasınlar. Bir de bir yandan tarıyorum.
Geber artık.
Hayır.
Lan geber, %5 kaldı. Oha XO ailesi. Aynı anda bir sürü kara delik açtık. Üstüne dünyayı fırlattık. Üstüne lazer sıktık. Bomba attık. Her şeyi yaptık ve anca XO ailesi güneşi gebertebildik. Şuna bakın, her taraf şu an rengarenk oldu. Çok güzel oldu ya. Ama gerçekten hakkını vereyim. Güneş çok zorluymuş XO ailesi. Yani güneşi yok etmek bayağı zordu. Ama yine sıka sıka parçalaya parçalaya her şeyi kullanarak zar zor yok ettik. Mükemmel. Her tarafta da mükemmel ışıklar oldu. Ama şu an XO ailesi bakın, güneş artık yok. Resmen güneşi şu an yok ettik. Biz de manyağız. Ben XO ailesi gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zili açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.